Geçtiğimiz yaz nikah masasına oturarak mutlu beraberliklerini evlilikle taçlandıran ünlü oyuncu Demet Özdemir ile ünlü şarkıcı Oğuzhan Koç'un evliliklerinde kriz yaşandığı iddiası magazin dünyasına bomba gibi düştü. Gözde çiftler arasında gösterilen çiftin evliliklerinin üzerinde kara bulutların dolaştığı söyleniyor. Ve hatta ikili arasında yaşanan son tartışma sonrasında Demet Özdemir'in evi terk ettiği yönünde iddialar da bulunuyor. Peki Demet Özdemir Oğuzhan Koç çifti arasında neler yaşandı? Demet Özdemir evi terk etti mi? İşte yaşananlar. 26 Şubat'ta yeni yaşına giren ünlü oyuncu Demet Özdemir, doğum gününde ihtiyaç haritası adına bir kampanya başlatmış ve bu kampanya için oldukça yüklü miktarda bir bağış toplamıştı. Yaşanan deprem felaketi sebebiyle de doğum günü partisi düzenlemek istemeyen ünlü oyuncuya yakın arkadaşları tarafından küçük kutlama organize edildi. Arkadaşlarının evinde gerçekleştirilen bu küçük kutlamada iddialara göre eşi Oğuzhan Koç, Özdemir'i üzecek birkaç harekette bulunmuş. Bu hareketin üzerine büyüyen tartışma sonrasında Özdemir, eşiyle kendi evine dönmek istememiş ve yakın arkadaşı Saadet Özsırkıntı'nın evine gitmişti. Yaşanan bu olaylar Demet Özdemir'in evi terk ettiği iddialarını doğurdu. Yaşanan tartışmadan sonra ayrılık hasretine dayanamayan Oğuzhan Koç, ellerinde çiçek ile eşi Demet Özdemir'in setine giderek özür dilemiş, eşinin bu davranışı karşısında duygulanan Özdemir ise evine geri dönme kararı almıştı. Fakat çift yaşadıkları birkaç günlük mutluluk sonrasında sebebi henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı tekrardan tartıştı ve Özdemir evi yeniden terk etti.